Herkese selamlar. Bugün harika bir ekmek tarifiyle karşınızdayım. Sizinle paylaşmak için bu ekmeği yaptım ve beni çok mutlu eden, sonucu beni çok mutlu eden bir ekmek oldu. Çünkü hakikaten dokusuyla, kabarıklığıyla çok güzel oldu. Ekşi mayalı ekmekler genelde biraz nazlı oluyor, zor kabarıyor. Hele de ben içine, benim gibi içine tahıllı bir un koyduysanız biraz daha özen göstermeniz gerekiyor. Ama bu ekmeğin, ekmeğin aşamalarında da göreceksiniz. Öyle çok uğraştıran, defalarca katlama gerektiren bir ekmek olmadı. Ben size e, ekşi mayanın nasıl besleneceğini de daha önceki videomda anlatmıştım. Beslenmiş olan mayadan bu aşamaya kadar olan bütün e, aşamaları size anlattım. Videomda ayrıntılı olarak bulabileceksiniz. Ve siz de e, kendi ekmeğinizi, ekşi mayalı ekmeğinizi e, yaparsanız benden ilham alarak çok sevinirim. E, çok mutlu olurum gerçekten. Çünkü e, ekşi maya hakikaten bağırsak dostu, mide dostu bir maya. E, ve içerisinde e, kara buğday unu ve mısır unu olduğu için gluteni düşük bir ekmek. Ona rağmen bakın gözenekleri harika. Ne çok açık ne çok e, yani e, tok bir ekmek oldu. Yumuşak, gerektiği kadar gözenekleri olan harika bir ekmek oldu. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarifimi beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Hepinize sevgiler. Daha önceki videomda ekşi mayamı kurduğumu ve beslediğimi anlatmıştım. Bakın birkaç beslemeden sonra mayam iyice güçlendi ve böyle köpük köpük kavanozu doldurdu. Şimdi e, ekşi mayanın e, ekmeğe hazır olup olmadığını anlamak için bir testimiz var. Bakalım benim mayam bu testi geçecek mi? Buradan bir miktar mayayı alıyorum ve böyle su dolu bir bardağın üzerine yavaşça bırakıyorum. Evet, bakın maya üzerinde kaldı. Üzerinde yüzüyor, gördünüz mü? İşte bu şimdi benim mayamın artık ekmek olmaya hazır hale geldiğini, yani aktif olduğunu gösteriyor. Bunu kanıtlıyor ve artık bu mayadan ben ekmek yapabilirim. Şimdi ben ekmek yapma işlemine geçiyorum. Öncelikle bu aktif mayamdan böyle bir bardak alacağım. Bakın kıvamını da görüyorsunuz. Harika bir kıvamı var mayamın.
Düzenli besledikten sonra bu hale geliyor. Çok kolay. Bunu da kaldırıyorum. Onu buzdolabında saklayacağım. Kalan mayamı. Şimdi bu mayamı aldım. Ben mayamı beslerken tabii ki beyaz unla besledim. Şu anda beyaz un, normal un mayası. Ama daha sonra tahıllı olarak da beslemeyi ve sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Evet, şimdi mayamızı aldık ve ön hazırlık olarak bir bardak un ve bir bardak suyla mayamı güzelce karıştırıyorum. Hatta bir yarım bardak daha, yarım bardak daha un alacağım. Evet, bir yarım bardak daha unumu, bir yarım bardak suyumu da diyorum. Yani bir buçuk bardak un ve bir buçuk bardak suyla mayamı karıştırıyorum. Evet, şimdiden bakın köpük köpük olmaya başladı. Şimdi mayamın üzerini kapatıp mayamı tekrar mayalanmaya, yani aktif hale getirmeye bırakacağım. Aktif hale gelmesi lazım ki ekmeğimi yapabileyim. Şimdi bu şekilde kabımın üzerine kapattım ve mayamı Bir gece bu şekilde buzdolabında bekleteceğim. Sabahleyin un eklemeye devam edeceğim. Merhabalar. Şimdi akşam e, dolaba, buzdolabına kaldırdığım mayam e, sabahleyin çıkardım. Biraz dışarıda bekledi. Ama e, acıkmış gibi geldi bana. Yani istediğim kadar böyle köpük köpük e, mayalanmadı. O yüzden şöyle bir yarım bardak unla daha onu bir besleyeceğim. Şimdi bu su koymadan besledim. Ee, bakacağım. Bir şöyle kabarıp köpürmesine bir bakacağım. Ondan sonra diğer unlarımı da ekleyip yoğurma aşamasına geçeceğim. Ama şimdi şöyle bir, bir saat falan daha bir bekleyip mayalanmasını gözlemek istiyorum. Evet. Mayam göz göz olmuş. Artık mayalandı. Bir buçuk bardak un, bir buçuk bardak su ve tekrar bir yarım bardak un koymuştum. Şimdi artık diğer unumu da ilave ediyorum. Burada bir bardak kara buğday unu, bir bardak da mısır unu var. Şöyle kontrollü olarak diğer unumu da ekliyorum. Siz isterseniz başka unlar da kullanabilirsiniz. Çavdar unu, tam buğday unu, nasıl isterseniz. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unlarımı elemiştim. Mısır ve kara buğday.
Glutenden dolayı bayağı yapışkan tabii ki. Bu yapışkanlığı gluten veriyor. Glutensiz unlarda böyle yapışma olmuyor. Evet, yavaş yavaş kıvama geliyor. Evet, bakın bayağı toparlandı. Şöyle ellerimi de temizliyorum. Evet, hamurumun kıvamı güzel. Şimdi hamurumu artık tepsisine, pişireceğim tepsiye alabilirim. Bu arada ekmeğime tuz koymayı unuttuğumu fark ettim. Şöyle biraz iki çay kaşığı tuzu ek sulandırıp yedirmek istiyorum. Evet, bakın ekmeğin kıvamı gayet güzel. Yumuşak bir kıvamı var. Yapışmıyor da artık. Evet, ben böyle bir tencereyi kullanacağım. Kapağını da çünkü ilk etapta kapağını da kapatıp bir süre öyle kapalı pişireceğim. Döküm tencereniz varsa tabii daha iyi olur ama benim döküm tencerem yok. Şöyle bakın güzelce bolca güzelce yağlıyorum yapışmasın diye. Ve hamurumu tencereme alıyorum.
Evet. Ekmeğim iki yüz otuz derecede ısıttığım fırında pişecek. Yaklaşık bir saate yakın pişecek ama önce biraz daha tabii ki mayalandıracağım. Ondan sonra iki yüz otuz derecedeki fırında pişireceğim bir yarım saat kırk dakika sonra düşüreceğim. yüz seksen dereceye düşüreceğim. Kontrollü olarak güzelce içini çekmesini, pişmesini sağlayacağım. Arkadaşlar, bu ekmeğimi fırın kabıma almıştım. Daha sonra biraz mayalanmaya bıraktım. Hatta geç olduğu için bir gece mayalandırdım, buzdolabına kaldırdım. Bakın böyle neredeyse iki katı olmuş. Kabımı doldurmuş. Siz de böyle bu şekilde olana kadar mayalandırın. Şimdi artık pişmeye hazır. Fırına gidecek. iki yüz otuz derecede ısıttığım fırında e, kademeli olarak önce bir kırk dakika falan pişecek. Sonra düşüreceğim ısısını. Şöyle bir e, bakın yani kızarmasına, sertliğine, ona göre çıkartın daha sonra. yüz seksen derecede de biraz içini çeksin, şöyle pişsin güzelce. Çıkarttıktan sonra da paylaşacağım.